Ve öyle acayip bir yaratılışı vardır ki sanki bütün enva ve alemlere fihriste olarak yaratılmıştır.
Evet. Müthiş bir şey. Öyle yaratılmış bütün enva alemler insan fihristedir. Yani alemde ne var? Bizde o var. Hayvanlar böyle değil. Bitkiler böyle değil. İnsanlar böyle. İnsanlar içinde de kim böyle? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle. Neden? Mantıkta bir kaide var. Bir şey mutlak zikrolundu mu kemaline masruftur. Üstad insan, insan, insanı tarif ediyor ya, o ben değilim ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Benim de onda bir nasibim var. Çünkü insan kelimesi mutlak zikrediliyor. Rahmetli 40. hocam derdi, Allah rahmet eylesin. Evet, çok istifade ettik hocamdan. Mesela dese ki kaymakam, köyden biri gelsin de köyün derdini dinleyeyim. Baktın çoban da elbise giyiyor. Hayırdır? Ben gidip anlatacağım. Sen nasıl gidiyorsun? Köyden biri dedi. Biri dedi ama sen değilsin arkadaş. Evet, o biri deyince herkesi ilgilendirir ama ya ağadır ya muhtardır bu. Otur aşağı. Nasıl muhtarlık kaymaklık makamına çıkacaksın sen? Bak şimdi dikkat ediyor musunuz? Bir tabir herkes için kullanılır, biri. Ama kim kastedilir burada? Köyün en yetkili insanı kastedilir. Şimdi Üstad Hazretleri de insan derken, bak enmuzeç, fihriste, kainatın özü ve özeti, bu ben değil, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Zaten alem onun nurundan yaratılmıştır. Bu mükevvenat o nuru, o ruhu üzerine bir beden libası giydirerek meyve olarak takdim etmiştir. Ve dolayısıyla alemde ne varsa bizde var. Alemde levh-u mahfuz var. Bizde hafıza var. Alemde misal alemi, bizde hayal var. Alem ervah var, ruh var. Alemde cehennem var. İnsanın kalbinde gadap var, öfke var, iğbirar var, adavet var, husumet var, inat var. Cehennemin kendisi olacak değil ya, kalp çekirdektir. Onun nüveleri olacaktır. Manevi sızıntıları olacaktır. Alemde cennet var. Aynı insanın kalbinde keyif var, huzur var, saadet var, memnuniyet var, değil mi? Bu da nedir? Var olan cennetin insanın kalbindeki uzantıları. Alemde ebediyet var. İnsanda ebed duygusu var. Ölmeme, hep genç kalma, sağlıklı kalma. Onun için mücadele etme duygusu da neyi gösteriyor? İnsanda kainatta ebedi alemler var. Bu noktaya nazardan baktık mı uzatmayalım. İnsan adeta kainatın özü ve özetidir. Bizde bu anlamda yüksek bir sanat, harika bir keremiyet vardır arkadaşlar.